Aşağıdaki şekilde ucuna demir bilye bağlı olan bir sarkacın farklı şekillerdeki konumları gösterilmiş. Birinci konumdayken yere uzaklığı herhalde 4 bölü x, ikinci konumdayken de yere olan uzaklığı x birim. Şimdi sarkacın birinci konumdaki tavanıyla yaptığı dar açı beta. Şurada bir beta açısı var gördüğünüz gibi. Bir de buradayken de burada da bir alfa açısı var gördüğünüz gibi. Beta daha küçük. Şimdi beta'nın daha küçük olması da ne demek? Aslında şu şekilde daha bu buraya geliyor demektir. Doğru mu? Daha bu buraya geliyorsa o zaman yere değil de tavana daha yakındır. Yani alfa şu buradaki açı ne kadar genişlerse aslında bakın ne kadar genişlerse yere o kadar siz ne yapacaksınızdır? Yaklaşacaksınızdır. Şimdi bu dediğimize göre alfanın beta'dan büyük olması o zaman x'in yere daha yakın olması. O zaman x küçüktür 4 bölü x'tir diyebiliriz arkadaşlar. Buna göre x'in değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir dediğinde bir kere eşitlik çözerken mutlaka eşitliğin bir tarafı 0 olmalıydı. O zaman ne diyeceğiz? X eksi 4 bölü x. X eksi 4 bölü x ifadesi sıfırdan küçüktür. Payda eşitleyelim. X kare eksi 4 bölü x küçüktür sıfırdır. O zaman yukarıyı 0 yapan iki tane kökümüz var. X eksi 2, x artı 2 diye çarpanlarına ayırırsanız 2 ve eksi 2 diye. Alt taraftan da bir de 0 diye bir kök gelecek. Eksi 2, 0 ve 2. Baş katsayısı hepsinin pozitif. Hepsi tek katlı kök. Artı, eksi, artı, eksi yaptık. Şimdi bizden ne istiyor? Negatif olduğu yeri istiyor. Burası ve burası o zaman bizim x'imizin değer aralığı. Yalnız tabi x'ten bahsettiğimiz için x'in ne olmaması lazım? Hani uzunluk olduğuna göre negatif olmaması lazım. O zaman bizim alacağımız cevap burası olmamalı. O zaman 0, 2 açık aralığı olmalıdır. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Şimdiki sorumuzda eşitliğini sağlayan x tam sayı değerleri toplamı kaçtır diye sormuş. Bakın buranın delta sıfırdan küçüktür. Oradan kök gelmeyecektir. O yüzden onu siliyoruz. Şimdi burası x parantezini alırsanız x eksi 5 diye iki tane kök gelecek. Buradan da 3 diye kök geldi. O zaman bizim köklerimiz 0, 3 ve 5'tir. O zaman 0, 3 ve 5'e göre ne yapalım? Bir tane eşitlik tablosu yapalım. Yalnız mutlağın içini 0 yapan değer 3 çift katlı köktür. Onu bu şekilde belli edelim. Alt tarafı 0 yapanlar 0 ve 5, ikisi de tek katlı kök. Şimdi fonksiyon işaretine karar verelim. Şimdi zaten küçüktür olduğu için bütün köklerin içi boş olacak. Baş katsayılarına bakalım. Mesela buradan artı, buradan 6 artı. Bakın burası çift katlı kök olduğu için oradan her türlü artı gelecektir. Çünkü mutlak değeri x eksi 3 ile mutlak değeri 3 eksi x aynı şeylerdir. Ya da mesela şöyle düşün. X eksi 2'nin parantez karesi ile 2 eksi x'in parantez karesi aynıdır. O yüzden buradan diyemezsiniz ki siz baş katsayısı eksi geliyor. Yani eğer çift katlı kökse biz onu ne kabul edeceğiz? Baş katsayısını pozitif kabul edeceğiz. O zaman ne diyoruz? Artı diyoruz. Değil mi? Hepsi artı geldi. Artı, eksi, eksi, artı. Şimdi bizden ne istiyor? Küçük olmasını. O zaman bu bölge ve bu bölge. Bu tam sayılar neler var burada? 1 var, 2 var, 3 olmuyor, 4 var, 5 de olmuyor. O zaman bunların toplamı kaç geldi? 7 geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli'dir.
Eşitliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada köklü bir ifade var. Ben o köklü ifadeleri şöyle yapıyorum. Mesela şimdi kök x dediğiniz şey her zaman sıfırdan büyük eşittir. Yani burası ne yapamaz? İşaret değiştirtemez fonksiyonu. O yüzden bunu ayrı düşünüyorum. Çünkü burasının içerisini ayrı düşünmemiz gerekir. Yani x'in 3'ten büyük eşit olması gerekiyor. Siz 3'ten küçük değerler veremezsiniz fonksiyona. Bu bir. İkincisi burası fonksiyon işaret değiştirmeyeceği için burasını sanki ayrı bir eşitsizlikmiş gibi düşünelim. Yani bizim eşitsizliğimiz aslında şuradan ibarettir diyelim. Bir de x büyüktür 3'ü kontrol edelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan yukarıyı çarpanlarına ayırdığınızda 4 eksi x 4 artı x diyeceksiniz. İki tane kök gelecek. Bir de alt taraftan 7 diye bir kök gelecek değil mi? Şimdi üst taraftan 4 eksi 4 bir de buradan ne geldi? 7 diye bir kökümüz geldi. O zaman bizim eksi 4 diye, şimdi yukarıdan bir tane 3 gelecek. 4 diye ve 7 diye 4 tane kökümüz oldu. Yalnız 2 tane eşitlik çözeceğimiz için aslında bir nevi sistem olmuş oluyor. Şimdi yukarıdan ne geliyor? Eksi 4 diye bir kök, 4 diye bir kök, 7 diye bir kök geliyor. Alt köklü ifadeden de 3 diye bir kök geliyor. Şimdi bunları böyle yaptık. Kökleri belli ettik. Hepsi tek katlı kök. Alt tarafı 0 yapanların içini boş yapıyorsunuz. Bakın küçük eşit durumunda. O zaman 7'nin içini boş bırakıyoruz. 4'ün içi dolu. Eksi 4'ün içi dolu. 3'ün içi de dolu. Şimdi fonksiyon işaretine karar verelim. Şimdi baktığınızda burası eksi, burası artı. O zaman eksiyle başlayacaksınız. Eksi, artı, eksi, eksi, artı. Şimdi ne istiyor sizden? Negatif olduğunu istiyor. O zaman bu bölge bir de bu bölgedir. Şimdi x eksi 3 büyük eşit 0 durumumuz vardı. O zaman burada baş katsayımız pozitif. O zaman artı ile başlıyoruz. Artı, artı, artı. Daha sonrası olmuyor. Burası eksiye geçiş yapamıyoruz. Burası yokmuş gibi davranacağız. Tamam. O zaman bu sol tarafa baktığımızda, yani biz bu tarafa baktığımızda burada da burasını istiyor bizden. O zaman ikisinin de taralı olduğu yer neresidir arkadaşlar? Bir burasıdır, bir de burasıdır. Şimdi o zaman baktığımızda burada 3 dahil aslında. 3 dahil. O zaman 3 dahil oldu. Burada da 4'te ikisi dahil. O zaman 3-4 kapalı aralığı birleşim. Burada 7 dahil olmadığı için biz de 7'yi dahil etmiyoruz. 7'den ne diyoruz? Sonsuza kadar bizim çözüm aralığımızdır. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Eşitsizliğin gerçek sayılarak çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yine bir köklü ifade var arkadaşlar. O köklü ifadeyi ayrı düşünüyoruz. X artı 5'in sıfırdan büyük olma zorunluluğu var. Çünkü kökün tanımına göre. Şimdi üst tarafta çarpanları ayırırsanız ne olacak? X eksi 3, x artı 3 olacak. Bizim eşitliğimiz buradan ibaretmiş gibi düşüneceğiz. Bu bir eşitsizlik. Bir de buradaki eşitsizlik sisteme dönüştüreceğiz soruyu. Yani x eksi 3 ile x artı 3'ün çarpımı bölü alt taraf çarpanlarına eksi 2 artı 1 diye ayrılıyor. Mutlak değer x eksi 2 çarpı mutlak değer x artı 1 yaptı. Şimdi bunların çarpımı sıfırdan küçükmüş. O zaman gelen köklerimiz ne geldi? Bir 3 diye bir kök geldi. Bir eksi 3 diye bir kök geldi. 2 diye bir kök geldi. Eksi 1 diye bir kök geldi. O zaman toplam 4 tane, bir de eksi 5'i de dahil edeceğiz. 5 tane kökümüz var. Eksi 5, eksi 3, eksi 1, 2 ve 3. Sistem sorusuymuş gibi çözeceğiz arkadaşlar soruyu. Bilginiz olsun. Şimdi yukarıdan Gelen kökümüz ne? Eksi 5. O tek başına aşağıdakinden dursun. Şimdi üsttekindeki de diğerleri kökmüş. Şunları kök olarak belli ettik. Hepsi tek katlı kök mü? Bir bakalım be. Önce tek katlı kökü diye gösterdim. Hayır. Mesela 2 burada çift katlı köktür. Mutlağın içini 0 yapan değer çift katlı köktür. Buradaki eksi 1 de çift katlı köktür. O zaman 2 çift katlı kök, eksi 1 de çift katlı kök. Tamam. Daha sonra küçüktür durumunda olduğu için bütün hepsi içi boş olacak. X artı 5'in içerisini 0 yapamıyorsunuz. Çünkü burası 0 olamıyor. Onun da içi boş oldu. Şimdi fonksiyon işaretine karar verelim. Bu artı, bu artı. Çift katlı köklerden hep artı geliyordu. O zaman burasının işareti, yani fonksiyon işareti artı oldu. Artı, eksi, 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 artı, artı. Bizden ne istiyor? Negatif olduğu yer burası, burası ve burası. Şimdi üst taraftan bu geldi. Alt tarafa baktığımızda x ne olmalı arkadaşlar? Eksi 5'ten büyük olmalı. O zaman eksi 5'ten büyük verdiğinizde içerisi hep pozitif olacaktır. O zaman bunlar artı. Burası yokmuş gibi davranacağız. Yani burası bizim çözüm kümemize yok arkadaşlar. Burayı iptal ediyoruz. Çünkü eksi 5'ten küçük değerler ne yapamıyoruz? Veremiyoruz. Şimdi burada ikisinin de taralı olduğu yer. Şimdi buraları da taralı olduğu için komple. O zaman şurası bizim taralı bölgemizdir. Ama dikkat edin, sınırlarda farklılıklar var. Şimdi o zaman nasıl yapalım? Mesela eksi 3'ten başlıyor. 3'e kadar gidiyor aslında. Arada yalnız eksi 1 ve 2 değerleri yok. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Bakın bu şurası bir kümedir arkadaşlar. Orası bir aralık değildir. Eksi 1 elemanını ve 2 elemanını istemiyor demektir. Tamam. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Yukarı verilen eşitliklerin hangisinde eşitsizliği sağlayan tam sayının toplamı 5 olarak bulunur demiş. O zaman biz hepsini teker teker çözeceğiz. Önce şuradan başlayalım. Şurası eksi 2x kare. Mesela eksi 2x ve x diye burayı ayırdık çarpanlarına. Burayı da mesela 4 ile 2 diye ayırsak olur mu? Burayı 4 dedik, buraya 2 dedik. Artı olması lazım. O zaman bu eksi olsun, bu artı olsun. Çapraz çarpımı yaptığımızda ne geldi arkadaşlar? 8, 2 daha 10. Evet, ortası geldi. O zaman üst taraf nasıl oldu? Eksi 2x artı 2 ile x eksi 4'ün çarpımı oldu ve sıfırdan büyükmüş. O zaman bizim buradan gelen köklerimiz nelerdir? Burayı 0 yapan değer 1'dir. Burayı 0 yapan 4'tür. 1 ve 4'tür. İkisi de tek katlı köktür. Fonksiyonların işaretine bakalım. Eksi artı. O zaman eksiyle başlayacak çarpımları. Artı eksi. Pozitif olduğunu istiyor. Yani burası. Burada neler vardır? 2 ve 3 vardır. Hangisi tam sayının toplamı 5'tir? O zaman birinci öncülümüz doğru. 1 demeyenleri şöyle bir eleyelim. Geldik 2'ye. 2'yi çarpandan ayırdığınızda ne yapar arkadaşlar? Eksi 5 ile artı 4'tür. O zaman x eksi 5, x artı 4 küçük eşit 0'dır. O zaman buradan iki tane kökümüz geldi. Bir tanesi eksi 4, bir tanesi 5. Küçük eşit olduğu için ve tek katlı kök oldukları için ikisini de dahil ettim.
Ve tek katlı kök olduğunu belli ettim. Baş katsayısı ikisi de artı. O zaman artı, eksi, artı. Negatif olduğu istiyor burası. O zaman eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Şunlar birbirini götürecek, toplandığı zaman ne kalacak? Sadece 5 kalacak. Tam sayının toplamı 5'tir demiş. O zaman ikinci öncülümüze doğru. O zaman Adana'yı da sildik. Geldik üçüncü öncülümüze. Üçüncü öncülümüzü 3 ile genişletilmiş hali bu. 3'e bölerseniz aslında x kare artı 2x eksi 8 küçük eşit 0 olur. Yani aynı eşitlik olmuş oldu. Şimdi çarpanlarını ayırsak ne gelecek oradan? X artı 4, x eksi 2 gelecek galiba. Değil mi? O zaman buradan iki tane kökümüz geldi. Kökler biri eksi 4, biri 2. Bunun olmayacağını söyleyebilirim ben size şimdiden. Şimdi köklerimiz ikisi de dahil. Değil mi? Eksi 4 de dahil, 2 de dahil. Tek katlı kökler. Artı ile başlıyoruz. Artı, eksi, artı. O zaman negatif olduğu yer burası. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 dediğimizde şu 5'i birbirini götürecek. Ne gelecek? Eksi 7 gelecek toplamı. Ama bizden 5 istemişti. O zaman 3. öncülümüz yanlış. Soru bize 3 tane soru sormuş oldu. Maşallah diyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Aşağıdaki koordinat sistemimizde f fonksiyonun grafiği verilmiş. Bu f fonksiyonun dikkatli bakarsanız x ekseni kestiği iki tane nokta var. O zaman bu fonksiyonun iki tane kökü vardır. Bir tanesi 2'dir, bir tanesi 5'tir. Alt tarafı çarpanlara ayırırsanız x eksi 2, x artı 1 diye çarpanlara ayırırsınız. Buradan da 2 ve eksi 1 diye iki tane kök gelir. O zaman toplam kullanım sayısına bakacak olursak eksi 1, 2, 5, 3 tane kökümüz geldi. Yalnız 2'nin kullanım sayısı kaç tane? Bir tane burada var. Bir tane de burada var. 2 tane, o zaman 2 çift katlı köke döndü. Eksi 1 ve 5 tek katlı köktür. Şimdi peki küçüktür dediği için hepsinin içi boş olacak. Daha sonra fonksiyon işaretine karar verelim. Fx'in sağ ucu nereye gidiyor? Yukarı doğru gidiyor. Yani pozitiftir. O zaman baş katsayısı pozitif. Bu da pozitif. O zaman artı ile başlıyoruz. Eksi, eksi, artı. Ne istiyor? Sıfırdan küçük olmasını istiyor. Yani burası ve burası. Bu şartı sağlayan tam sayıların toplamı demiş. 0 var, 1 var, 2 zaten yok, 3 var, 4 var. Bunların toplamı kaç yapar arkadaşlar? 8 yapar. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Aşağıda bir fonksiyona ait işaret tablosu gösterilmiş. Gördüğünüz gibi fonksiyon daima pozitifmiş. Daima pozitifmiş. Yani f sıfırdan büyükmüş. Şimdi bunun oluşabilmesi için, daima kavramının oluşabilmesi için ne olması lazımdı arkadaşlar? Delta'nın sıfırdan küçük olması lazımdı. Peki fonksiyonun sıfırdan büyük olmasına sebep olan şey ne? Baş katsayısının sıfırdan büyük olmasıdır. Yani sadece delta sıfırdan küçüktür demek yeterli değil. Yani bu şu demek değil. Fonksiyon sıfırdan daima küçükse de, bakın f sıfırdan küçükse o zaman delta yine sıfırdan küçüktür. Ama fonksiyonun hep sıfırdan küçük olmasına sebep olan şey baş katsayısıdır. Çünkü biz ne yapıyoruz? Sağ taraftan başlarken fonksiyonun baş katsayısının işaretiyle başlamıyor muyuz? Başlıyoruz. O yüzden böyle devam ediyor. Yani önüne cıbık gelmiyor, kök gelmiyor. Kök gelmediği için de ne yapıyor?
Eksi olarak devam ediyor. Şu an artı olarak devam ettiğine göre demek ki bizim ifademiz bu şekilde olmalıdır. Yani A sıfırdan büyük olmalıdır ve delta sıfırdan küçük olmalıdır. Bir kere A sıfırdan küçük olan negatif olma ihtimali varsa mesela üçüncüyü mesela direkt eleyebilirsiniz. Yani Denizli, Edirne, Ceyhan şıklarını eleyebiliriz. Buradan Adana ve Bursa'yı da zaten bakın A ve B'de 1 doğru değil mi? O zaman 1'i kesin doğru kabul edebiliriz. Zaten baktığınızda bunun deltası ne geliyor? B kare eksi 4 AC 1 eksi 4 kere 3 12 eksi 11 geldi. Yani delta sıfırdan küçük. O zaman birincisi tuttu. Şimdi buna bakın. Bunun delta sıfırdan büyüktür. Nasıl anlıyorsunuz? C'si pozitif olduğu, negatif olduğu için anlayabiliyoruz. Mesela B kare kaç yaptı? 2'nin karesi 4 eksi 4 çarpı 3 eksi 3 çarpı 1. Yani ne yaptı? 4 artı 12 yaptı. Yani ne yaptı? Pozitif yaptı. O zaman ikincide ne vardır? Tek katlı kök vardır. O zaman bunu iptal ediyoruz. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir? Adana gelecektir diyebiliriz. Fonksiyonu veriliyor. Buna göre mutlak değer fx bölü fx'in eksi 1 olmasını sağlayan x tam sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi mutlaktan demek ki bu fx nasıl çıkmalı? Eksi fx diye çıkmalı ki fx'e böldüğünüzde sonucunuz eksi 1 gelsin. Demek ki bu ne demektir arkadaşlar? Bunun böyle çıkabilmesi için fx'imizin sıfırdan küçük olması gerekir. Şimdi fx sıfıra eşitse de aslında üst taraf eksi de çıkabilir ama alt tarafta da paydada olduğu için ben fx'i ne yapamıyorum? Sıfır seçemiyorum. O zaman bizim fonksiyonumuz ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. O zaman bizim söyleyeceğimiz şey nedir? X kare eksi 2x eksi 48'in sıfırdan küçük eşit küçüktür olmasını sağlayan x tam sayıları toplamı. O zaman burası çarpandan ayrıldığında nasıl ayrılır? Eksi 8 artı 6 diye ayrılır. Yani x 8, 8 x artı 6 küçüktür 0 dedik. O zaman bizim köklerimiz ne gelecek? Eksi 6 ile 8 gelecek. İkisi de tek katlı kök. Artı, eksi, artı. O zaman bulunan bölge neresidir? Eksi 6, 8 açık aralığıdır. Buradaki tam sayıların toplamı demiş. Eksi 5, eksi 4 diye gidecek. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi şunların toplamı birbirini götürecek. Sadece 6 ile 7. Sonucun uğurlu sayısı 13 gelecek diyebiliriz. F doğrusal fonksiyonu x ekseni 4'e 0, y ekseni 0'a 8 noktasında kesmektedir demiş. Yani aslında bizim şöyle mi oluyor? Burası 8, burası 4. O zaman bu fonksiyonu biz analitik geometriden biliyoruz galiba. Nasıl yapıyoruz? Mx artı n. Eğim ne bunun? Sola yatık 2 ama eksi 2. Eksi 2x. X'e 0 verdiğinizde de y'si 8 gelsin istiyorsanız fx fonksiyonu ne geldi? Eksi 2x artı 8 geldi. O zaman bir x eksi 2 diye bir çarpanımız var. Bir de eksi 2x artı 8 diye bir çarpanımız var. Bu ikisinin çarpımının sıfırdan büyük eşit olmasını istiyoruz. O zaman gelen köklere baktığınızda soldaki çarpandan 2 diye bir kök, sağdakinden de 4 diye bir kök gelecek. İkisi de tek katlı köktür ve küçük eşit büyük eşit durumunda olduğu için içleri doludur. Yani içini sıfır yapan değerleri yazarsanız sıfırlar.
Şimdi baş katsayısına bakalım fonksiyonun. Burası eksi, burası artı. O zaman eksi artı eksi olacak. İstenen bölge neresidir? 2, 4 kapalı aralığıdır. Yani doğru cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için fx fonksiyonunu ve gx fonksiyonunu vermiş. Ve demiş ki gof x bölü fog x küçük eşit 1. Bu eşitliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bileşke fonksiyon sorularında bundan başlayalım önce. G'nin içinde ne var arkadaşlar? Fx vardır. Yani f'i g'ye yazıyorsunuz. F'i g'ye yazdığınız zaman burası ne olacaktır arkadaşlar? 6 eksi 3x eksi 6 olacaktır. Alt tarafa baktığınızda bu da nedir arkadaşlar? F'in içine gx yazıyorsunuzdur. Şimdi bu da ne demektir? G'yi f'e yazıyorsunuz. O zaman 6 eksi 3 tane x eksi 6'dır. Yani x gördüğünüz yere x eksi 6 yazdınız. Şimdi bunların oranı küçük eşit 1 demiş. O zaman bir devam ettirelim. Burası ne yaptı? Üst taraf eksi 3x yaptı. Alt tarafta ne yaptı? Dağıtırsanız 6, 18, 24. 24 eksi 3x yapacaktır. Burası da birden küçük eşittir. Eşitlik sorusu çözerken mutlaka eşitliğin bir tarafı 0 olmalıdır. Yani benim öncelikli olarak biri bu tarafa atmam lazım. Mesela sol tarafta bu arada çaktırmadan bir sadeleştirelim isterseniz. Mesela ikisini de eksi 3'e bölelim. Hem üstü hem altı. O zaman eksi 3'e bölerseniz burası x yapar. Burayı eksi 3'e bölerseniz ne yaptı? X eksi 8 yaptı. 1'i de sola attık. Küçük eşit 0'dır dedik. Şu 1'i de x eksi 8 bölü x eksi 8 diye yazalım. Olur değil mi? Sonuçta payda eşitleyeceğiz illaki. O zaman küçük eşit 0. Tek payda da topladık. X eksi x artı 8 bölü x eksi 8 yaptı. Küçük eşit 0. Şuradaki x'ler birbirini götürdü. Son tahlilde ne geldi? 8 bölü x eksi 8 küçük eşit 0 oldu. O zaman bunun kaç tane kökü vardır? Bir tane kökü vardır. O da 8'dir. O zaman biz 8'den büyük değerler verdiğimizde sonuç pozitif gelecekken 8'den küçük değerler verdiğimizde burası ne gelecektir? Negatif gelecektir. 8'de veremiyoruz. O zaman bizden istediği yer neresidir? Eksi sonsuzdan 8'e kadar. Yani eksi sonsuz 8 açık aralığıdır. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Şimdiki sorumuzda aşağıdaki bir finans şirketinin hisselerinin iniş ve çıkış grafikleri verilmiş. T1'de en küçük K1, sonra T2, sonra da K2 hisse değerleri buralarda değerler almış. En küçük T1'miş, sonra T2'ymiş gördüğünüz gibi, sonra K1, sonra K2 şeklinde. Diyor ki bize K1 ile T1 arasındaki artış miktarı, K1 ile T1 arasındaki artış miktarı birinci sıçrayış. K2 ile T2 arasındaki kısım da ikinci sıçrayış diyor. Ve birinci sıçrama ikinci sıçramadan daha küçük diyor. O zaman biz ne yapalım? Şimdi K1'den T1 çıkaralım. O zaman K1 eksi T1 diyelim. Küçüktür. K2 eksi T2'dir diyelim. Şimdi K1 ne? X kare. Eksi T1 ne? 2x eksi 1. Küçüktür K2 ne? 10x eksi 11. T2 ne? 4x eksi 5.
O zaman burayı düzenlersek ne oldu? X kare eksi 2x artı 1 küçüktür 10x eksi 4x yaptık. Ne oldu? 6x oldu orası değil mi? Direkt 6x yazalım isterseniz. Şunu da attım. Eksi 4x geldi. Bir de buradan artı 5 geldi. Eksi 6 oldu. Şimdi hepsini bir tarafa toplayalım. X kare eksi 8x artı 7 küçüktür 0. Çarpanla ayrılıyor burası. Eksi 7 eksi 1 diye. O zaman x eksi 7 x eksi 1 diye biz bunu çarpanlarına ayırdık. Küçüktür 0 dedik. Tablomuzu yaptık. 1 7 yazdık. Artı eksi artı dedik. Dahil değil çünkü. Değil mi? Tek katlı kökler aynı zamanda. Demek ki bu aralıkta x ne yapmalı? Küçüktür 0 dediği için değerler almalı. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 2, 3, 4, 5, 6 değerlerini almalı. T2 değeri en az nedir demiş. Yalnız burada şu verdiğiniz değerlerin bunu da sağlamasını isteyeceğiz. Yani mesela 2 versek, 2 verdiğinizde 2 kere 2 4, 1 çıkardım 3 yaptı. Şimdi ben ne yapıyorum? X'e 2 verdiğimdeki karşılıklarına bakıyorum. X'e 2 versem 8 eksi 5 3 yaptı. O zaman bakın T2 T1'den büyük olacak. O zaman X'e 2 veremem. X'e 3 versem 3 verdiğimde burası ne yaptı? 6 5 yaptı. 3 verdiğimde 12 eksi 5 7 yaptı. 3 verdim 9 yaptı. 3 verdim 30'dan kaç yaptı? 19 yaptı. Tamam. X eşittir 3 oluyor. T2'nin az olmasını istiyorduk. Daha da büyütmeyelim bence sayıyı. O zaman T2 en az kaçtır? 7'dir. X'e 3 verdiğimizde. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir? Denizli gelecektir diyebiliriz.